Şu an bir Ağustos iki bin yirmi beş Cuma yirmi iki. Şimdi ben yirmi iki Temmuz'da almıştım arabayı. Boya ölçümü yaptık. Yani öyle gayri ihtiyari, hani isteyerek yapmadık. Bir ölçelim dedik. Şimdi o videoyu koyuyorum. yirmi iki Temmuz'da teslim aldığımız Juniper'ımız mikron değerleri iki yüz, iki yüz görünmüyor ama iki yüz dokuz, iki yüz on dokuz. Yani tüm arabanın her yeri iki yüzün üstünde. yüz seksen, iki yüz iki, iki yüz dokuz, yüz bilmem ne. Kapılar, kapılar, takalar her yer iki yüzün üstünde. yüz kaç? yüz.
Burada normal.
Diyorum ben acaba son boyalar hani Türkiye'ye itelediler ya. Komple son şeyi hep fazla fazla mı boyattılar acaba? Abi yüz altmış, yüz altmış iki, yüz yetmiş sekiz, iki yüz otuz. Ya her yeri öyle arabanın bu arada. yüz otuz yedi, yüz elli iki.
Bir burası normal.
Komple taklalı mı acaba? Şeyden ee, düşürdüler mi arabayı? Ne yaptılar? Zaten şuradan anlamalıydım hacı. Bak şurada bir ufak bir yeri var. Muhtemelen her yerini boyadılar, bir burası kaldı arabanın. iki yüz yedi orada. <laughs> Ama güzel boyamışlar.
Şu kapakları temiz.
Arkadaşlar bu araba boyalı. Gördüğünüz gibi siyah şey, e, solid black olarak boyamışlar her yerini. Ben dedim o kadar şey olarak gönderin. Ne onun adı? Cybertruck gibi boyasız gönderin dedim ama gene de boyamışlar siyaha. yüz elli kere aynı espriyi yapabilirim. Her yerimiz iki yüz civarı. yüz doksan, yüz seksen, iki yüz civarı. Yuh anasını satayım ya. Sizin araçlar da böyle mi? Merak ettiğim için bu videoyu çektik. Umarım görürsünüz ve çarpıştırırız. Biz buna e, ne attıydık hacı?
Wax.
Wax atmıştık. Belki dedik ondan mı hani olmaz ya. Şimdi bu B M W'de de deneyeceğiz. Şu an bu kaçtı? yüz küsürlerdeydi herhalde de.
Bakacağım şimdi.
Kaç hacı? yüz üç.
yüz üç.
yüz on, yüz on falan filan. yüz, yüz altı, yüz on iki o civar. Neyse.
Şey sağ ol. Kay Wax'ı unuttum da kaydı.
Hmm.
Ay, bakalım. Bu arada eğer bundansa <laughs> tüm video çöp. <laughs>
Evet. Ama zannetmiyorum o kadar yükseleceğini.
İçeride mi? Hı. Zaten belli oldu nerede sürdüğümüz. Ya biraz gerçi sıcak ya, hemen kurur. Kurumuştur ya. yüz yirmi iki, yüz dört. Aynı. Yok lan. Buna bir tur daha fazla bindirmişler boyayı hacı.
Bunun alakası. Bunun alakası yok baksana.
Allah Allah. İlginç. Hayırlısı. Abi sarı gösteriyorlar. Yuh. Bir fotoğraf alayım şuradan. iki yüz bulduğum bir yer varsa orada alayım.
Oo çok. Ne oldu lan? Normale döndü araba.
yüz doksan iki, yüz yetmiş yedi, kapı. yüz doksan beş, yüz doksan dokuz. Hah. Ah be. Fotoğraf çekiyor mu şu an anlamadım ben.
Bilmiyorum ki abi.
İnşallah çekiyordur. İşte böyle. Araba